Behiye Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk yavrum, hoş bulduk kuzum.
Sadece annemin merak ettiklerini soruyorum.
Sor yavrum. Anneniz zaten benim öğretmenimdi. Ona da çok saygılar buradan.
Aa, çok acayipmiş. Behiye Hanım, zor olmuyor mu temizlik yapmak?
Yok yavrum, hiç zor olmuyor. Zaten biz seninle meslektaş sayılırız.
Nasıl yani?
Sen ekranlarda şov yapıyorsun. Ben de temizlikte şov yapıyorum. Meslektaşız işte kuzum.
Behiye Hanım, ben mesela Ayvalık'ta yaşıyorum. Siz emekli olmayı düşünmüyor musunuz? Ne bileyim ben, sıkılmadınız mı yoğunluktan, trafikten?
Yavrum sen ne ara Ayvalık'a gidiyorsun ki? Maşallah benden yoğunsun yavrum.
Ayda bir uyumak için gidiyorum.
Ha, ne güzel kuzum. Benim de Urla'da yazlığım var.
Behiye Hanım, sizi tanımak çok güzeldi. Hazır gelmişken stüdyonun da temizliğini yapar mısınız?
Ha, yok yapamam yavrum. Stüdyo temizliği ekstraya giriyor. Ne oldu kuzum, niye ağlıyorsun ki? Merak etme, o kadar zor olmaz, ben anlatırım sana, tamam mı yavrum? Hızlıca hallolur o. Tamam mı kuzum? Hadi kuzum.